Oh! Ex damadın aradı. Çocuğu yine dize getirdin diye yüzünde güller açıyor değil mi?
E vallahi öyle. Yüz kere söyledim söyledim dinlemedi beni. Ama aklın yolu bir. Geldi sonunda sözüme. Haydi ben gidiyorum. İkindi vaktiyle Hüseyin'i alır gelirim yemek yapmaya.
Rıza baba, iyi misin? Bir şeyin mi var?
Rüyamda Feriha'mı gördüm. Kalkıp gitmem lazım. Bir, bir dua istedi belki de.
Rıza baba! Baba! Otur şöyle. Su getir çabuk.
Al babacığım.
Ah, ah, ah. Yavrum, Feriha, beni çağırdı. Su dök baba dedi belki de.
Sen bu halde gidemezsin. Ben giderim ama merak etme. Ben suyunu da dökerim, duanı da götürürüm. Ben Feriha'ya giderim Rıza baba.
Bir sorun mu var? Yine ne yaptı?
Yok bir sorun. Ben bir şey getirmiştim kendisine.
Oho. Oğlumun polis bir arkadaşı var. Eskiden olsa buna şaşırırdım. Ama şimdi buna inanmam bile.
Tabii çok şaşırmayın zaten çünkü biz arkadaş değiliz kendisiyle. Size hatta ben getirdiğim şey vereyim.
<laughs> Yok. Ben sadece şansımı deniyorum. Her seferinde kapıdan döneceğimi bile bile. Emir'e ulaştırman gereken şeyi ona ver. Eminim onu benden çok görüyorsunuzdur.
Biraz önce arkadaş olmadığımızı söyledim değil mi?
Arkadaş değil, polis olduğunuz için.
Alo abi. Hanımefendi sana ulaşamıyormuş.
Sen de ulaşamadın Kamil.
Nerede olabileceğini biliyor musunuz?
Ne oluyor lan?
Bir şey kaybetti, ona vermem lazım. Ona iyi gelecek.
Mezarlığa git. Karısının yanındadır.
Siz biliyorsunuz nerede olduğunu. Neden gitmiyorsunuz?
Ben o kadar cesur değilim.
Yürü.
Hani benim yanımda sana bir şey olmazdı? Oldu. Koruyamadım seni. Koruyamadım. Kaybettim. Bak. Küpene bile sahip çıkamadım. O da benim gibi yalnız kaldı.